Baş edemezsin. O kadar da abartma.
Yolda çeviriyorlar yolda.
Bir dakika, bir dakika. Hayır. Şimdi bak ben İstanbul'u ilk defa görmüşüm, tamam mı? Bilmiyorum. Gülme adam kimsenin üstünden. Ben İstanbul'u ilk defa görüyorum, tamam mı? Bilmiyorum. Ben Taksim Meydanı'nda ya telefonla konuştum, tamam mı? Haberim bile yok. <coughs> Aynen adam pıt pıtçıya çıktı zaten. Bu bir gole ilk pıt pıtçı bize şey biz icat ettik, tamam mı? Her neyse bir baktım arkama baktım İbo yok. İbo yok. Yok Aksaray değil. Taksim Meydanı'nda. Ya 9 milyon para vermişim lan.
Taksim Taksim.
Tarlabaşı, Tarlabaşı. O travestili sokakların orası.
Ya Taksim Meydanı ya tam meydan ortası. Tarlabaşı falan değil. Her neyse ben telefonla görüşüyordum. Bir arkamı döndüm baktım. İbo iki tane karı koluna koymuş getirdi yanıma. Selam. Dedi başkan sende para var mı? Ben de hala bunların eskort olduğunu bilmiyorum. Tamam.
Sen şey sandın değil mi? Benim Kenan Başkan demiş ki benim karizmama dayanamamışlar.
Ya ben
Mekandan kalkıp yanımıza gelmişler.
hayır ben bilmiyorum. Yok bir dakika ben bilmiyorum, tamam mı? Ben zaten arkadaşlarım falandır. Oturacağız çay maç içeceğiz. Yemek yiyeceğiz. Hala bilmiyorum hani eskortluklarını. Dedim ne kadar para istiyorsun? Tamam mı? Dedi 9 lira. Dedim Akbank var mı burada? Dedi var karşıda. Gittim para çektim İbo verdim. Baktım yürüdük. Bunlar telefonla oteli ayarlamışlar, odayı ayarlamışlar, her şeyi ayarlamışlar. Baktım İbo bir tanesini koluna girmiş önde yürüyor. Yere diyor, ben de kız da yan yana yürüyoruz. Dedi Kenan Başkan'ın koluna girsene, başkanımın koluna girsene de.
<laughs>
Diyor, tamam sanki Cumhurbaşkanı var anasını satayım. Başkanın başkanı.
O an, o an bunları görsem var ya.
Tamam mı?
Gülmekten kalp krizi geçiriyorum.
Baktım. Karı da geldi koluma yanaştı.
Peki bu koluna girdiğinde de mi?
Hayır. Dedim koluma girme. Ben hala anlamamışım eskort. Bir baktım otele girdik. İbo yüzüne baktım. Baktım tamam anladım sonradan davayı. Ama böyle şey değildi. Ulan girdim odaya. Baktım karı dedi önce para. Önce para dedi. 600 bana, 300 otele. Dedim ben İbo'ya verdim.
Peki aynı odada mı kaldınız? Hayır hayır, sorun var.
Hayır yok.
Aynı odada mı kaldınız?
Yok yok, yan yanayım.
Ben hayır yan yana değil.
Aynı odada kaldınız, bunu kabul et.
Var ya.
Yan yana değil. Bir dakika bir dakika. İbo git üst kat.
Hayır hayır, kapıdan izleme muhabbetini bilmiyorum.
Hayır. Yok yok öyle bir şey yok. İbo üst kata gitti. Ben alt kata geçtim. Baktım karı banyoya girdi. Dedim ne yapacağız? Dedi dedim yok ben yap. Hemen orada vazgeçtim.
<laughs>
Otur dedim. Baktım çocuklara bakmaya geldim.
Ne yapacağız ne ya?
Bir şey yapamadım yani. Bir şey yapamadım ona. Hiçbir şey yapamadım. Vazgeçtim.
Dedi ne yapalım dedim orada otur. Yapmış gibi iş yapacağız. Sonuçta paranızı almadınız aldınız. Baktım kız oturdu biraz muhabbet etti. Dedi iki tane çocuğum var. Özbek kim falan. Kendisini anlattı. <coughs> Dedim tamam. İbo aradı telefon açtım dedim tamam İbo benim işim bitmiş. İbo dedim hadi gel gidelim. Dedi yok benim biraz işlerim var. İbo bir saat kaldı yukarıda. Ben de karıyı gönderdim zaten diğer karıyı. Diğer müşterisi aradı onu. Dedim git ne bok yiyorsan ye. Çıktım dışarıda sigara içtim. Bir saat İbo aşağıda bekledim. Abi budur mevzu ha. Yani yok travestiymiş bilmem neymiş hiçbir şey yok hani. Karıydı yani.
Hayır, benim duyduğum
Baktım arka.
Peki İbo diyor ki, İbo dedi ki, İbo diyordu ki kapının deliğinden bizi izliyordu dedi.
Hayır hayır telefon. Ya İbo da abartmış Allah onun belasını versin. Ben onun kaç numara olduğunu bile bilmiyorum. Yukarıda üst katlara çıktı. Ben aşağı indim diyorum. 10 dakika oturdum ben aşağı indim.
Hatta, hatta kapıyı bir açmış, sen elinde telefonla kayıt alıyormuşsun.
kapının deliğinden izleyip <laughs>
Ben kayıt alıyorum. Bu ses sana çok fenasına var ya.
Evet,
O Şahin Ağa pezevengin yanında kara kara var ya.
hatta dedi ki kapının deliğinden izleyip kendini tatmin ediyormuş.
İbrahim Çağlı la. Yo yo asla.
ben tanımam etmem. Bir şey söyleyeceğim. Ben o olay zamanı sadece izledim.
Yo yo. Ben yo yo ben zaten sonra gittik.